31 Mart 2024 seçimlerinden sonra yine güçlü bir şekilde Cumhuriyet Halk Partili belediye olarak birinci parti olduk ve Türkiye'nin ekseriyetini yönetmeye başlamıştık. Sonra Belediyeler Birliği seçiminde de Ekrem İmamoğlu Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Belediyeler Birliği Başkanı olarak seçildi. Ancak işte yaklaşık 110 gün önceki o başlayan süreç, o tutuklamalar, üstüne görevden almalar ve malum Belediyeler Birliği'nin de yine yönetimi değişmek durumunda kaldı. Daha sonra da yine Zeydan Karalar Başkanımız da işte geçtiğimiz haftalarda maalesef o da aynı şekilde bir gece baskınıyla ablasının evinden alındı. Yani suçsuz insanlara suçlu muamelesi yapılıyor gibi geliyor bize. Masumiyet karinesi çok önemlidir. İnsanlar önce tutuklanıp ondan sonra suçsuzluğunu ispat et diye maalesef bu zorlu süreçlerin içine ittiriliyor. Biz bunu kabul edemiyoruz yani tabii ki kesinlikle bu arkadaşlarımız terörist değil, hırsız değil, uğursuz değil. Yani bu arkadaşlarımız milyonlarca insanı yöneten belediye başkanları. Eğer bir suçu varsa yargılarsın, müfettiş gönderirsin, yargılama izni istersin, yargılarsın ama önceden cezalandır, ondan sonra masumsa da ya pardon aslında masummuşsun deyip özür dilemekle bu işten sıyrılamayız.
Kıymetli birlik üyelerimiz, oy verme işlemimiz 15.30'da sona erecektir. Oy veren birlik üyelerimizin salonu terk etmemesi önemli rica Seçimin ikinci tura kalabilmesi öngörülmektedir.
Yani böyle bir şey yok, böyle bir sistem hukukta. Hukukta deliller önce toplanır, ondan sonra tutuklanır. Yani şüpheliden, failden delile gitmek yoktur. Delilden faile gidilir. Ama Türkiye'de şu anda süreçler ters işliyor gibi geliyor. Yani görünen o ki biraz öyle işliyor. İşte Zeydan Başkanım da yine burada kurban oldu. Şimdi maalesef yeniden bir seçim yapmak zorunda kaldık. Biz de istemiyoruz yani bu seçimler sürekli böyle yenilensin. Yoksa Türkiye Belediyeler Birliği şu anda büyük zorluklarla mücadele eden bütün belediyelerimizin üst kimliğidir, üst birliğidir. Onların yanında olmak zorunda. Onlara destek olmak dururken maalesef işte bakın başka gündemlerle şu anda uğraşıyoruz. Bütün belediye başkanlarımız işi gücü bıraktı. Tekrar seçime geldi. Yani bu süreçler pek hayatın olağan akışına uygun değil.
Başkanım, tutuklama sizi etkiliyor mu? Yani bu belediye başkanları tutuklama, siz gibi belediye başkanları etkiliyor mu?
Ya bizi daha çok kamçılıyor. Yani etkiliyor derken daha çok kamçılıyor. Arkadaşlarımızın suçsuzluğuna sonuna kadar inanıyoruz. Masumiyet karinesine inanıyoruz. Ama inanın daha çok kamçılanıyoruz. Yani bu oldukça halk da zaten inanmıyor. Biz de bu sefer daha fazla bütün artık gece uyku uyumuyoruz. Yani sürekli hani halkımıza hizmete devam ediyoruz. Bunlar bizi yıldıramaz yani, böyle bir şey yok. Korkutamaz da, yıldıramaz da. Artık o kadar şey oldu ki her gün her gün haber geliyor. Ertesi gün işte şurayı alacaklarmış, öbür gün burayı alacaklarmış. Aman sıra şuradaymış, sıra buradaymış. Yani hani bir tombalaya döndü iş. İnanın bir tombala. Ya arkadaş, herkes hesap vermeye hazır. Kimse buradan bir yere kaçacak değil.
Neyse belediyeler denetleniyor, müfettişler geliyor, Sayıştay müfettişleri geliyor, sürekli kamuoyunda denetleniyor.
Arttı mı bu son zamanlarda?
Yok yani normal rutininde devam ediyor. Öyle bir artış yok. Ama belediyelerin yaptığı iş ve işlemlerin denetiminin mevzuat açısından şekli şemali bellidir. Ben 30 yıl kamu görevi yaptım arkadaşlar. Önce bir kere bir şikayet varsa, bir tespit varsa müfettiş gönderilir. Müfettiş gelir, belediye inceler. Her konuda, imar konusunda, satın almalar, ihaleler konusunda inceler. Sonra orada eğer gerçekten de herhangi bir usulsüzlük bulursa ondan sonra yargılama izni isterler bakanlıktan veya memur ise valilikten yargılama izni istenir ve belediye başkanları bakanlık izniyle, diğerleri de valilik iznine, kaymakamlık iznine yargılanır zaten.
Kıymetli birlik üyelerimiz, oy verme süremiz 5 dakika uzatılmış.
Bu olağan bir süreç.
Oy verdikten sonra salonu terk etmemeniz önemli rica ediyorum.
Süre gelen bir şey. Bugün her belediyeyle ilgili muhaliflerinden, siyasi rakiplerinden çeşitli şikayetler olabilir. Bugün AK Partili belediyelere de baksanız onun iş ve işlemlerinden memnun olmayan bir sürü insan CİMER'den veya bizzat suç duyurusu yaparak savcılıktan şikayette bulunuyorlardır. Peki böyle bunlar var diye gidip de siz herhangi bir belediye başkanını tutukluyor musunuz? Yani Cumhuriyet Halk Partililerden başka yok. Ama ben şuna inanıyorum ki oralarda da soruşturmalar sürüyordur. Sürmüyor değil. Soruşturmalardan kimse muaf değil. Ama nedense tutuklama tedbiri sadece bizim tarafta kullanılıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partili ve muhalif belediyelerde kullanılıyor. Kayyum tedbiri yine işte hakeza. Ondan sonra şimdi bir suçtan beraat ediyor Ahmet Başkanımız. Öbür suçtan cezaevinde kalmaya devam ediyor. Yani işte Ümit Özdağ'ın başına gelen gibi. Allah şükür o tahliye oldu. Ama gerçekten Türkiye şu anda dışarıdan da bakıldığında artık normal demokratik ülke görüntüsünden biraz uzaklaşmış görünüyor. Yani bu hoş bir şey değil. Biz sonuna kadar yargısal süreçlere saygılıyız. Sonuna kadar hesap vermeye her zaman saygılıyız. Ama lütfen bir yargısız infaz yapılmasın. Yani şu anda cezaevine konulan belediye başkanlarımız sanki suçluymuş gibi her gün tevzirat yapılıyor. Ya arkadaş, bu arkadaşlar şu anda masum, daha herhangi bir hüküm giymediler. Herhangi bir Yargıtay'da veya işte Anayasa Mahkemesi'nde sonuçlanmadı. Daha iddianameleri bile hazırlanmadı. Bırakın yani tamam bazı iddialar var haklarında ama daha iddianame hazırlanmamış. Daha adam hüküm giymemiş. Yani ama adamlar her gün suçlu ilan ediliyor. Bu insanların aileleri var, çoluğu var, çocuğu var. Yani çevreleri var. Yani bu şekilde yargısız infazlarla, itibar suikastleriyle bu ülke bir yere varamaz. Ondan sonra ama halkımız bunun farkında. Gerçekten halkımız belki çok konuşamıyor. Çok fazla duygularını, tepkilerini dile getiremiyor. Onun da sebebi belli. Yani çünkü yani bugün Bugün çeşitli sebeplerle söylediğim bir söz yüzünden, ağzından kaçırdığım bir şey yüzünden hakim karşısına çıkıyorsun yani. Durum ona geldi. Hatta hakim karşısına çıkmıyorsun, sadece tutuklanıyorsun da. Yani artık gerçekten ona geldi. Yani yanlış bir söz çıksın ağzından, hasbelkader işte bugün Fatih Altaylı'nın yaşadığı mesele mesela. Yani kasıt olmamasına rağmen kastı kesinlikle yani Fatih Altaylı kim ki yani koskoca ülkemizin Cumhurbaşkanı'nı tehdit edecek, değil mi? Tehdit edebilir mi ya? Böyle bir şey mümkün mü? Veya Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Başsavcımızı tehdit edecek. Böyle bir şey yok. Ama ağızdan çıkan kelimeler alınıyor, evriliyor, çevriliyor, bir kasıt varmış gibi değerlendiriliyor. Ama inşallah bütün hepsi bunların geçecek. Biz umutluyuz. Hiç kimsenin adaletten şüphe etmesini de istemiyoruz. Bakın bu da çok önemli bir şey. Yani niye insanlar adaletten şüphe etsin ki Türkiye'de? Adalet bizim suyumuz, ekmeğimiz. Çünkü devletin temeli adalettir. Yani adalet değil mi? Devletin mülkün temelidir. O yüzden adaletten şüphe ettirmeye de hiç hakkımız yok kimseye. Ama şu anda Türkiye'de adaletten şüphe edilir duruma geldi. Bu hiç hoş bir şey değil. Biz Türk yargısına sonuna kadar güveniyoruz. Türk yargısı sonuçta yargılar. Ondan sonra da gereken karar alınır. Bakın biraz önce Nuri Başkanım da konuşurken anlattı. Ergenekon balyoz dönemlerinde insanlar suçlu ilan edildiler. Düşünün, yıllarca cezaevlerinde yattılar ama yine Türk yargısı sonuçta o adamların hakkını iade etti. Ama kaybolan yılların telafisi yok. Yani o yüzden çok uzun konuştum, kusura bakmayın arkadaşlar. Kaybolan yılların telafisi yok. Yargılamalar da yapılacaksa bir an önce yapılmalıdır. Tutuklamalar da bir an önce iddianameye çevrilip bir an önce mahkemeye çıkarılmasını istiyoruz arkadaşlarımızın ki orada kendi savunma haklarını kullansınlar. Bu çok önemli. Çünkü şu anda onlar savunma haklarını kullanamıyorlar. Uzun tutukluluklar artık cezaya dönüşüyor. Yani bir gün yatarı olmayan suçlardan aylarca tutuklu kalan insanlarımız var maalesef. Malum şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde bir de bir zeytin yasası var. Bu zeytin yasası da özellikle Muğla'mızı çok ilgilendiriyor. Maden yasası diyoruz. Çünkü Muğla'nın neredeyse ormanların %68'inde maden arama ruhsatı var. Zaten ormanların %15'ine yakınını birkaç sene içerisindeki yangınlarda kaybettik biz. Şimdi her tarafta maden ruhsatı da verirseniz bir tane orman kalmayacak böyle giderse. En sonda bu enerji üretimi için kullanılan o biliyorsunuz lignit kömürü var. O lignit kömürü, kalorisi düşük lignit kömürü açık ocaklarda işleniyor. O da bizim bölgemizde var. İşte Kemerköy, Yeniköy, Yatağan termik santrallerinin maden arama sahalarında. Oralar zaten artık onlar da ekonomik ömrünü doldurduğu için büyük ölçüde maden arama sahaları da bitti. Yani artık sınırlarına dayandı. Şimdi bundan sonra da diyorlar ki zeytinlikleri de kaldıralım, ormanı da kaldıralım. Olduğu gibi her yeri kömür madeni haline getirelim diye şimdi böyle bir yasa tasarısı getirdiler. Ama bu Muğla'nın sonu olur. Bakın Muğla kültür turizm kentidir. Muğla Türk turizminin Antalya'dan önce ilk lideridir. Sonra Antalya gelişti. Ama öncesinde Muğla kendi turizm yöntemiyle dünyaya Türkiye'yi tanıttı. Ama şimdi Muğla'yı biz tehdit ediyoruz. Yani madencilikle tehdit ediyoruz. Turizmden milyarlarca dolar gelir elde ederken belki çok daha azını elde ettiğimiz madenciliğe turizmi feda ediyoruz. Veya tarımı feda ediyoruz. Aynı zamanda tarım şehri. Muğla iklimiyle, bereketli topraklarıyla tarım, denizcilik şehridir. Ama siz bunların hiçbirini dikkate almıyorsunuz. Hepsini gözden kaçırıp sadece madene odaklanıyorsunuz. Sadece enerjiye odaklanıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Dengeli bir şekilde her şeyin yürütülmesi lazım. Zeytinlikleri kesinlikle buna, madene feda edemeyiz. Zeytinlikler bakın binlerce yıldır bu insanların geçim kaynağı, binlerce yıldır. Bundan sonraki bin yıllarda da geçim kaynağı olacak. Ama siz bir madeni çıkarırken, bir kömürü çıkarırken 20 yıllık, 30 yıllık rezerv için çıkarıyorsunuz. Ve bir daha orada ot bitmiyor. Düşünsenize onu çıkardığınız yerde. Yani zeytinin taşınabileceğini söyleyen gafiller var. Gafil insanlar. Ya ben bir zeytin toplayan ailenin çocuğuyum. Hayatım zeytin bahçelerinde, mandalina bahçelerinde geçti benim. Zeytini siz söktüğünüz anda o zeytinden 20 yıl, 30 yıl verim alamazsınız. O artık süs bitkisi olur. Yani ancak gider bir villanın bahçesinde peyzaj ürünü olarak kullanırsınız. Öyle zeytin bahçesini, hele hele 800 bine yakın zeytin ağacını bakın sadece Muğla'da 800 bin zeytin ağacı. Tabii 400 bin dönüm alandan bahsediyoruz abi. 800 bine yakın zeytin ağacını siz taşıyıp tekrar bir yerde yeni bir zeytinlik yapamazsınız. Yani bu imkansız ya. Yani bakın kutsal kitapta iki tane ağaç geçer. Biri incirdir, biri de zeytindir abi. Neden? Yani Allah aşkına ben bugün oy kullanacak yarın milletvekillerimizin vicdanlarına sesleniyorum. Bakın vicdanlarına ve inançlarına, itikatlerine. Arkadaş, zeytin kutsal ağaçtır ve bizzat Kur'an-ı Kerim'de yer almaktadır. İncir de aynı şekilde. Arkadaş bunlara dokunmayın. Yani günah. Günah işliyorsunuz ya. Yapmayın bunu yani. Bakın orada siz 20 yıllık, 30 yıllık rezerv uğruna binlerce yıllık kültürü yok edeceksiniz. Yaşam gidiyor. Sadece zeytinlik değil o. Bir yaşam, bir ekosistem. Orada benim köylerim var. 27 tane köyüm tamamen ortadan kalkacak. 57'ye yakın köy yani bizzat etkilenecek. Ya arkadaş o köylerde benim dedemin mezarı var. Atalarımın. 1000 yıldır bu toprakları kendine yurt yapan Türk milletinin nişaneleri var orada. Selçuklu'nun, Osmanlı'nın nişaneleri var arkadaşım. Sen gidip oraları sadece ben burada kömür çıkaracağım diye her şeyi yok sayamazsın, yok edemezsin. O zaman bu topraklara olan aidiyetimiz, bizim bu kadar tarihe mal olmuş Vatanperverliğimiz, milliyetimiz nerede olacak o zaman? Hangi nişanelerimiz nerede olacak? Benim sen dedemin atamın mezarını kaldır, camiyi kaldır, ibadethanemi kaldır, köyümü kaldır. Akarsularım, ağaçlarım, ormanım, zeytinliğim, tarım alanlarım gitsin, ondan sonra da de ki ben burada iş yapıyorum. Ya kusura bakmayın da böyle bir şey yok. Siz 3-5 tane enerji karteline bizim zeytinliklerimizi, toprağımızı, tarımımızı, ormanımızı pazarlıyorsunuz kardeşim. Sen hayatında bir kere gelip de bir zeytin topladın mı da zeytin taşınabilir diye açıklama yapıyorsun? Arkadaşım yani böyle bir şey var mı? Gaflettir bana göre. Dönsünler, dönebilirler. Şu anda geç kalınmış bir şey yok. Biz bütün hukuki mücadelemizi sürdüreceğiz. Arkadaşlar köylüler umutlarını kaybetmesin. Köylülerimiz bugün mücadele ediyorlar. O insanlar marjinal değil. O insanlar bu ülkeye düşman değil, devlete düşman değil, millete düşman değil. Bakın köylüler bugün ağlıyordu Cemal Süreyya Parkı'nda hepsi. Çünkü diyor ki ben çocuğum gibi bakıyorum bu zeytinlere. Yapmayın diyor. Bakın bu köylüler bunu söyleyen. Yani ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin aktivistleri veya işte siyasetçileri, ne çevreci diye aşağıladıkları aktivistler ki öyle yapıyorlar yani. Çevrecileri bile aşağılar duruma geldi. Ondan sonra ne? Ya arkadaş köylüler diyor ki benim hayatımı alma elimden, yaşamımı alma diyor. Ben çoluğuma çocuğuma ne bırakacağım diyor. O yüzden bu konuda ben yine aklı selimin galip geleceğini düşünüyorum. Bakın daha önce de oldu. 2022'de de getirdiler. Zeytinlikleri kaldıralım diye. Ama sonra aklı selim galip geldi. Gene gelecektir. Ben buna inanıyorum. Ha gelmezse de yine hukuki mücadelemizi yine sürdüreceğiz biz. Kıymayın abi yani zeytinliklere kıymasın.